ChatGPT'den gelen trade sinyalini kullanarak tek işlemde %50 kar aldım. Hatta bütün yapılan 78 işlemde %65 win rate, yani kazanma oranı var. %50'nin üzerinde olduğu zaman para kazanıyorsunuz demek zaten. Yapay zeka sinyalleri çok daha iyi mi oldu? 2025'te trade halinde bize para kazandırır mı? Bunu anlatacağım ve ücretsiz kullanabileceğiniz yöntemleri göstereceğim bugün sizlere. Ama onun dışında bugün çekiliş serimizin 3. günü. Yani bir arkadaşımız benden 40 dolar kazanacak. Ufak tefek şeyleri yapan. Bundan bahsedeceğiz. O yüzden bir an önce videoya ilerleyelim. Haydi. Bu çekiliş serimizin son günü, yani 3. günü, ödülümüz 40 dolar. Dediğim gibi bir arkadaşımız gizli kelimeyi bulan. Bu gizli kelime de videoda harf harf çıkacak. Siz onları toplayacaksınız, bu kelimeyi bulacaksınız. Sonra YouTube videosuna, yani bunun aşağısına yorum, Twitter'daki pinli tweet'e yorum, bir de bu videoyu beğeniyorsunuz. Bu kadar. Bir arkadaşımız seçilecek ve 40 dolar kazanacak benden. O yüzden iyi şanslar şimdiden. Ben aslında ara sıra bu yöntemi kullanıyordum. Bayağı öncesinde başladım. 5-6 ay öncesinde sizlere bunu bahsettim. Ara ara da kullanmaya devam ediyordum. Çünkü zamanında bayağı bir kişi bahsediyordu. Ben de oradan bulmuştum. İnsanlar söylüyordu. Ulan ücretsiz kullanılabiliyor, trade yapılabiliyor. ChatGPT'nin gücünü kullanıyor ama daha trading odaklı. Hani buradan bilgileri, verileri alıyor, tarıyor, ediyor vesaire. Şu aralar biraz daha geliştirilmiş. Yeni özellikleri falan var. Böyle resim bırakıyorsunuz, analiz ediyor grafiği. Artık traderlara da ihtiyacınız yok onu yapabilmek için. Bunları göstereceğim, merak etmeyin. Her şey Telegram botu üzerinden oluyordu. Manuel de yapabiliyordunuz, otomatik olarak da yapabiliyordunuz. Bunlara da geleceğiz, merak etmeyin. Şimdi ben gereken web sitesini aşağı verdim ama şöyle bir göstermiş olayım sizlere. Bakın. Try for free butonu var ya da Get Started Now'a tıklayabilirsiniz buradan. Link açıldığı zaman. Şöyle bir tıklayalım bakalım. Direkt bizi zaten şey atıyor. Telegram'a atıyor. Telegram botuna. Ben dediğim gibi kullandığım için bayağı bir şey var. Bilgi olacak oradan. Şimdi yavaştan başlayalım. Çoğu otomatik zaten bu olayların. Analyze butonuna tıklıyorum sizlerle birlikte. Gördüğünüz üzere genel marketin bilgisini veriyor. Şimdi bunu bir araç olarak düşünebilirsiniz. Bütün verileri görebileceğiniz, datayı görebileceğiniz piyasayı bir kere de özet gibi veriyor yani sizlere. Bunun hepsini gösteriyor. Fear Greed Index'te hani açgözlük ve korku indeksini de gösteriyor vesaire. Bunların hepsini, BTC dominansını, hangisi daha yeşil, hangisi daha kırmızı, ne düşüyor, ne çıkıyor vesaire, bunların en baştakilerin daha doğrusu gösteriyor. Ana başlıklar var. Analyze any coin. Yani herhangi bir tane coin'i analyze, analiz etmesini isterseniz buraya tıklayın. Trending olayları var. En çok popüler olanlar vesaire. Top gainers, en çok kazananlar. Top losers. Yani bir nevi Coin Market Cap'i daha interaktif bir şekilde kullandığınızı düşünün. Yani başlık başlık aramadan siz oraya tıkladığınız zaman bunlar karşınıza geliyor Telegram'da ya da kendi istediğinizde aratabiliyorsunuz. Top meme coins var. Meme coin severler için. Bir de breaking, yeni gelen haberler var. Bu yüzden fena bulmadım açıkçası. Özellikle bunu sonradan eklediler. Yeni çıkan haberlerle haber trade'i yapanlar çok oluyor. Yani Amerika bir şey söylüyor, çat çıkıyor. Amerika bir şey söylüyor, çat düşüyor falan. Sırf bundan bile gidenler var, trade yapanlar var. Biz daha coin üzerinden gideceğiz. Analyze any coin diyorum mesela. Tıkladım. İsterseniz şu şekilde yazabiliyorsunuz. Örnek vermiş. Mesela Ondo USDT bu şekilde yapmasını isteyebilirsiniz. Ya da burada zaten baştaki coinleri vermiş ama more popular coins dediğiniz zaman daha fazla popüler olan ilk 100'deki, 50'deki vesaire coinler çıkar. Hani piyasa değeri olarak söylüyorum bunu. Mesela BTC'ye tıklayalım. Analiz etmesini istediğimiz zaman. Günlük 10 tane kullanıma kadar ücretsiz. Siz ücretsizi seçtiyseniz benim gibi herhangi bir premium sonradan almadıysanız, ben işlemler yapabildim, para kazanabildiğim için sonradan gidip premium almıştım mesela.
Onlardan bahsedeceğiz. Bakın BTC'yi söylüyor. Şu an neutral diyor. Herhangi bir şekilde bir trade vermedi bize. Çünkü analizleri de yapay zekanın burada daha detaylı hale geldi. Bu ikinci videom çünkü bu konuyla alakalı. Kullanmaya başladım, daha fazla kullandığım için bir tane de yapayım dedim sizlere. Aynı zamanda partnerlikleri de oldu şimdi. Büyüdüler daha fazla. Wix, BloFin ve Bybit'te partnerlikleri var. Ben zamanında Bybit'ten yapmıştım. Zaten o 78 işlem, %65 win rate diyorum ya. O zaten Bybit'ten geliyor. Şimdi BTC'de herhangi bir yön belirlemediği için bize bir işlem vermedi. Devam edip başka bir şey seçelim. Analyze any coin'e tekrar tıklıyorum. Bu sefer Ethereum diyeceğim. Bakalım bir şey verecek mi bizlere? Bunda da herhangi bir şey vermedi. Neutral diyor. Yani direction. Herhangi bir yön yok. Sizlere sadece vermek için vermiyor. Yeni ChatGPT versiyonunu kullandığı için daha dikkatli yaklaşıyor gibi bile düşünebilirsiniz. Ama sonrasında illa bu coin'de deneme yapmak isterseniz belki zamanı değiştirebilirsiniz. Mesela change time frame derseniz farklı zamanlara atıp kullandırabilir. Başka bir tane deneyeceğim şimdi. Bakın birkaç tane daha denedim. Onlarda da neutral dedi. Yani yön olarak bir şey söylemedi ama BNB'de bir şey verdi. Dedi ki sell short, yani düşüşe oynayabilirsin burada dedi. Take profit 560'a geldiği zaman karını al. Stop loss da 578'e koy. Hani yüzdesel olarak da buraya vermiş. Şimdi açıklamış ne olduğunu, ne bittiğini. Bunu istiyorsanız daha detaylı bir şekilde de alabilirsiniz. Şunu bir yere not edebilirsiniz. Mesela manuel olarak verdi. Ben şimdi premium kullandığım için istediğim kadar açabilirim buradan. Ama siz ücretsiz girerseniz başta, hani premium alana kadar diyelim, günlük 10 tane bundan isteyebiliyorsunuz. Haberiniz olsun yine. Burada change time frame diyelim mesela. Buradan 15 dakikaya ya da 30 dakikaya çekelim. 1 saat değil de orada bir şey vermesini isteyelim bizlere. Bakın yarım saatte bir şey vermedi. O yüzden diyorum zamanı değiştirebilirsiniz. Farklı sonuçlar istiyorsanız. 1 saatte verdi ama yarım saatte vermedi herhangi bir seçenek. Neyse, yukarıdakine gideceğim. Diyeceğim ki detail analysis. Bana analizini detaylı bir şekilde ver. Bakalım ne diyecek. Bunları kullanmış. Trading indicator. Bunları kullandığı için az önce bizlere bir saatte o sonuçları verebilmiş. Ama tabii bunlara hızlı olmak lazım. Neden? Çünkü vadeli yapıyorsanız, özellikle burada vadeli veriyor. Yine spot da kullanabilirsiniz. O ayrı mesele ama vadeli verdiği için bu rakamlar, fiyatlar altcoin'lerde özellikle değişebiliyor. Buna göre hareket etmek gerekiyor. Şimdi coin ile alakalı ekstra bilgi almak isterseniz buraya tıklayabilirsiniz. Diyeceğim ki bana bununla alakalı bir tane grafik oluştur. Generate chart. Doge için istedim bunu özellikle. Bakın bir tane grafik oluşturmuş. Burada görebileceğiniz, istiyorsanız gidip TradingView'da da görebiliyorsunuz bunu. Yani tek tıkla hepsini yapabiliyor. Ask GPT diye bir şey var. Bu coin ile alakalı sorular sormak isterseniz buraya tıklıyorsunuz. Herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Hani ne olur, şu ne olur, bu saatte ne olur, bu saat aralıklarında ne olur, işte short açsam şuradan buradan. Yani kafanıza esen herhangi bir soruyu buraya sorabilirsiniz istiyorsanız. Böyle bir seçenek de tanımışlar. Fena değil açıkçası. Şimdi ben buraya bir tane grafik atacağım. Bunu yapabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde Twitter'dan aldığınız ya da internetten aldığınız, TradingView'dan falan aldığınız grafikleri gelip buraya atabiliyorsunuz. Ve sadece herhangi bir şey yazmanıza da gerek yok. Send diyorsunuz arkadaşlar. Photo received, wait for the analyze diyor. Yani analiz edecek, bilgisi alındı, fotoğraf alındı diyor bizlere. Onu bekleyeceğiz şimdi. Bakın gayet detaylı bir şekilde USDM coin'i USDT'ye hani olduğunu, Gate.io'dan olduğunu bile anlamış. Burada direkt analiz etmiş. Demiş ki işte take profit buradan yapabilirsin. Yani sizin illa token bulmanıza gerek yok. Grafiği buraya attığınız zaman da bunu yapıyor. <laughs> Yani bu da güzel bir şey. Take profit'i buradan yapabilirsin. Stop loss'u buradan yapabilirsin. Yani sizlere bu şekilde de sinyal veriyor ve hangilerine baktığını da söylüyor bu sinyal sırasında.
Şimdi başta 78 tane trade dedim. Hani %65 win rate vesaire diye. Şimdi bunları manuel yapmak, hani yapabilirsiniz her şeyi manuel ama biraz daha zor doğal olarak. Onun için hangi seçeneği var? Bunu kullanmak isteyebilirsiniz. Auto trade seçeneği var. Bunu daha öncesinden ben anlatmıştım. Bu auto trade'e basalım sadece şimdi. Şöyle göstermek açısından yapıyorum bunu. Burada bir setup kurmanız lazım. Yani ben kurduğum daha önceki setup'ı sildim. Manuel yapıyordum zaten. Ondan sonra setup kurmuştum. API ile yapıyordum. Hani bunu sildim sizlere gösterebilmek açısından. Şimdi bunun zaten setup yapılmış bir videosu var. Daha önceden bunu anlatmıştım. Bybit'e ve Binance'e nasıl kurabilirsiniz vesaire diye. Onu hatırlatma olarak buraya vereceğim. Ona bir bakacağız. Nasıl olduğunu görebilirsiniz. Hatta setup'a tıklarsanız hani onu izlemek zorunda da değilsiniz. Sizi direkt birer birer yönlendiriyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Ama ona bir bakın. Setup'ı kurmak isterseniz ondan sonra geri dönün. Bu ne yapıyor? Önce onu söylemiş olayım. Otomatik API ile Bybit'e bağlanıyor. Siz buradan işlem açmak istediğiniz zaman Auto Trade'e tıkladığınız zaman oradaki bakiyenizi de işlem açıyor. Bybit'in vesaire partneri olduğu için orada da zaten partnerimiz olarak CoinGPT olarak çıkıyor. Zaten göreceksiniz o hatırlatma videosunda. Hani o yüzden çok sorun değil. Ama ben yan hesapla her zaman yaparım. Çok fazla yüklü meblağ kullanmam. İşte bir 100 dolar, 500 dolar, 1000 dolar maksimum tutarım ki orada işlemleri o şekilde yapsın. Aklınızda bulunsun. Bu da bir seçenek olarak kullanılabilir. Bu botu aslında Bybit'e bağlayabiliyorsunuz, Binance'e bağlayabiliyorsunuz. Bir de bir tane daha borsa var. Onu tam şimdi hatırlamıyorum. Dedim ya birkaç kişi araştırdım, sordum, yorumlarını öğrendim. Nasıl işlemler yapmışlar bunları gördüm. Onlardan bir tanesinin videosunu aldım. Yani bir kesintisini. Bunu yaparken anlatıyor. Hem Bybit'e bağlarken anlatıyor hem de burada işlem yaparken anlatıyor. O küçük kesintiyi buraya vereceğim. Beraber üstünden gideceğiz. Burada ne yaptı, şurada ne yaptı ben anlatacağım. Ama onun videosu olacak. Aklınızda bulunsun yani en azından baştan açıklıyorum sizlere. Onu yapabilmek için de ne yapıyorsunuz? Hani yani buradan mesela gördünüz şu şeyi verdi size. BTC USDT bunu verdi. Dedi ki long, hani take profit, karını al, stop loss'unu burada koy vesaire. Bunu direkt hani hızlı bir şekilde manuel gidip uğraşmadan nasıl yaptırabilirsiniz? Şunu diyorsunuz. Hepsinin aşağısında Auto Trade diye bir seçenek var. Gerçi menüsünden de bulabilirsiniz. O ayrı da. Auto Trade'e tıkladığınız zaman karşınıza şöyle bir şey çıkacak. Bakın burada Setup Now, yani kurmanız gerekecek burada. Bu setup'ı bir kere yaptıktan sonra bir daha yapmanıza gerek yok. Ama burada açıklamış. Hani yani yaptığınız işlem direkt Bybit'e yansımış olacak mesela. Şöyle bir şey. Hani ben hemen ücretsizi kullandıktan sonra biraz işime yaradı, güzel sinyaller verdi vesaire. Bunu deneyin önce bir. Sonra istiyorsanız yapın. Genelde böyle platformlar, programlar vesaire kullanırken hani 100 binlere daha yayılmadıysa o hesapta az bir para tutuyorum. Yani ne kadar atıyorum işte kaybedebileceğim ne olabilir? 200-300 dolar olur. Ne olur ne olmaz diye. O hesabımda, o hesaptan kastım da Bybit'te mesela. Onu tutuyorum, orada işlemler yapıyorum.
Güvenilir olduğu belli olursa, kazanırsa güvenimi, ondan sonra belki rakamı arttırır, burayı kullanmaya devam edebilirim. Bu şekilde düşünüyorum açıkçası. Hemen her şeyi bağlamak olmaz. Özellikle de yeni yeni programları ne olacağı hiç belli olmayacağı için, çünkü yapay zeka yani oradan bile alıyor olsa sonuçların güzel olup olmayacağını bilmiyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Test etmemiz lazım her zaman. Kurulum olayı da çok basit aslında. Bybit'ten API anahtarınızı alıp burada gerekenleri yapıyorsunuz. Şöyle Setup Now'a tıklıyorsunuz ve burada sizi bir tane dokümana yönlendiriyor. Şöyle göstermiş olayım. Bakın, CoinGPT diye yazıyor zaten programın ismi direkt. Burada gereken bilgiler var. Siz hangisine kurmak istiyorsunuz? Ha, söylemek istediğim de şuydu. BloFin diye ayrı bir borsa varmış. Hiç kullanmamıştım açıkçası. No KYC diyor. Yani kimlik bilgilerinizi vermenize gerek yok. Burada Bybit'te KYC required, yani kimlik onaylıyorsunuz ve Binance'te de öyle. Hani büyük borsalarla çalışıyorlar en azından Bybit'le Binance burada. İstediğinizde tıklıyorsunuz ve Telegram ID'nizi zaten buradan algılamış oluyor az önce açtığımız için. Next diyorsunuz. Burada gereken bütün bilgileri veriyor. Ben size şimdi o kişinin videosundan göstereceğim için tekrar üzerinden gitmeyeceğim. Ama siz buradan Bybit'e gelip şöyle Bybit'te de göstereyim sizlere. Geliyorsunuz, bakın sağ üstte arkadaşlar API kısmı var. Oraya tıklıyorsunuz. API'ye tıkladığınız zaman bu sayfa çıkacak. API Management, yani Bybit'inizi oraya bağlamak için. Burada Create New Key diyorsunuz. Sonra System Generated API kısmına tıklıyorsunuz. Burada yeni bir anahtar oluşturacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Connect to Third Party Applications diyoruz. Yani üçüncü bir aplikasyona bağlanacağız buradan. Oraya tıkladığımız zaman ilk zaten TradingView otomatik gibi çıkıyor burada. Hani ona da mesela bağlanabiliyor, değil mi? Burada bizim yazacağımız, bakın beraber hani çalışıyorlar falan dedim ya, hakikaten de varmış burada direkt. Ben baktığım zaman ilk buldum. Dedim anlaşmaları var herhalde burada. CoinGPT direkt çıktı. Burada read only değil de read write diyoruz. Bir hak veriyoruz ona ki bu programı kullanabilsin. Telegram'ı kullanıp burada değişiklikler yapabilsin. Siz işlemi Telegram'dan açtığınız zaman Bybit'te direkt otomatik açılsın diye. Burada da standart account'u seçiyoruz ve submit diyoruz. Yani devam edersek bu şekilde bize bir API anahtarı veriyor. Şöyle tekrar formu göstereyim. Bir API anahtarı veriyor, bir de Bybit Secret Key veriyor. Bu ikisini buraya yapıştırıp submit dediğimiz zaman birleştirmiş, kurulumu tamamlamış oluyoruz. Bundan sonra da otomatik trade'leri az önce gösterdiğim gibi şöyle göstermiş olayım. Bu çıkmayacak da auto trade dediğiniz zaman siz Bybit'e bağlanmış görüneceksiniz. Şimdi o videoyu buraya vermiş olayım. O kısmı beraber görelim. Bu blogger YouTube'da nasıl bağlamış, nasıl işlemler yapıyor bir bakalım beraber. Bakın API kurulduktan sonra buraya, yani setup tamamıyla yapıldıktan sonra Take Trade kısmına basarsanız şu ekran geliyor karşınıza. İşte BTC, USDT vesaire. Burada artık sizin ne kadar paranız olduğunu görüyor Bybit'te. Bu adamın mesela işte 1800'e yakın doları varmış burada. İşlemleri bunun üzerinden yapabiliyor. Mesela Take Trade kısmına basarsa yukarıdaki işlem direkt başlatılır. Yani şuradaki verdiği sinyale göre işlemi başlatır. O da neymiş? Long, yani long işlem açar. Yükselişe oynar diyebiliriz.
Aynı zamanda burada bakın, Take Trade Settings kısmına, ayarlar kısmına tıklarsa da şöyle bir şey çıkacak karşınıza. Buraya tıkladığınız zaman direkt Telegram üzerinde Open Positions diye açık pozisyonlarınızı görebileceksiniz. Çünkü bir trade açtınız ya, bir tane işleminiz var. Buraya tıklarsanız Telegram üzerinde açıklayacak size hangi açık pozisyonunuz var diye. Ya da daha önce kapanmış olan al sat işlemleri, trade'leri görebilirsiniz. Şu anki ne kadar paranız olduğunu görebilirsiniz. Hani Bybit'e bağlı olduğu için söylüyorum. Ve current leverage kısmı da 10, yani 10x'te. Bunu düşürebilirsiniz istiyorsanız ayarlardan. Hani 1x yaparsınız, 100x yaparsınız. Bu tamamen size kalmış. Yani Bybit ne kadar izin veriyorsa Telegram üzerinden de bunu değiştirebilirsiniz bu botu kullanarak. Yine yüzdesel bir balance var. Bu şu demek arkadaşlar. Paranızın oradaki sermaye 1800 dolara yakın ya. Ne kadarını kullanıp bu işlemi açsın? Yani her açtığı işlemde bu paranın %10'unu kullanacak. Atıyorum 1800 dolar oldu size 2000 dolar. %10'unu kullanırsa bir sonraki işlem için 200 dolarını kullanarak işlemleri yapacak. Auto trade kullanırsanız şayet. API ayarlarından da API'yi tekrar değiştirebilirsiniz. Bu şekilde işliyor. Mesela şimdi üstte Bybit hesabı açık. Aynı kişinin, bu bağlanılan kişinin. Take Trade Now'a basacak şimdi ve ne olacağını görün. Gördüğünüz üzere bastığı gibi oradaki sinyali kullanıp direkt Bybit'te işlemi açtı. Long işlem açtı. Az önce konuştuğumuz, gördüğümüz özelliklerle açtı bunu da. Sonrası için illa Telegram üzerinden işlemleri yapmanıza gerek yok. Aslında işlemi Bybit üzerinden de yapabilirsiniz. Nasıl normalde kullanarak yapıyorsunuz, aynını yapabilirsiniz. Ama bu premium seçeneğinde var. Baktınız manuelde güzel işlemler yaptınız. Hani güzel sonuçlar geliyor, grafik mırafik attınız. Buradan iyi kazançlar elde ettiniz. Sonra premium'a geçersiniz. Neden olmasın? Hani sonuçta ben burayı uzun süredir kullanıyorum ve güzel kazançlar elde ediyorum. %65 win rate dediğimiz genele baktığınız zaman %50'den daha fazla olduğu için siz kazanmış oluyorsunuz. Yani bir nevi uyduruyorum şu an. 35 bin dolar kaybettiniz ama 65 bin dolar kazandınız. Yani hani bu matematik tam olarak o olmuyor ama bu şekilde bir mantık gibi düşünebilirsiniz. Sonuçta win rate %65 burada. Böylece auto trade yaparak ya da manuel kullanarak da yapabilirsiniz. Ha bu arada alabileceğiniz paketler de burada. Ana sayfasına geldiğiniz zaman ben dediğim gibi aşağı linkleri vereceğim. Ana sayfasına geldiğiniz zaman plans kısmına gidin. Ben buradan almıştım çünkü. Bu unlimited'ı aldım ben. Herhangi bir limiti yok. Zaten çok da fazla değil. Ama annual'ı almadım da monthly şeklinde aldım. 39. Hani istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. En azından bir ay kullanıp denersiniz. Baktınız güzel kar elde ediyorsunuz buradan. Devam edersiniz. Yani dediğim gibi işte basic kullanabilirsiniz, az önce söylediğim ücretsiz. Bu unlimited'de de her şey unlimited. Yani herhangi bir limit yok. Bütün hepsini kontrol edebiliyorsunuz. İstediğiniz grafikleri atabiliyorsunuz. Sizlere bütün giriş çıkış noktalarını veriyor, sinyalleri veriyor. Ama bunların potansiyel olduğunu, %100 kazandıracak demek olmadığını zaten %65 kazanç oranından başta da söylediğim gibi anlayabiliyorsunuzdur ama hatırlatmış olayım. Diyelim ki almayı düşündünüz. Go Unlimited diyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten e-mailinizi vermeniz gerekiyor. Bir de Telegram ID'niz gerekiyor. Şuraya tıklayarak, bilmiyorsanız nasıl olacağını, buraya tıklayarak aslında CoinGPT otomatik olarak sizin Telegram ID'nizi atacak. Göstermiş olayım. Bakın, your Telegram ID is Bu şekilde yazıyor. Buradan kopyalıyorsunuz, gelip oraya yapıştırıyorsunuz. E-mail'inizi verdiniz, Telegram ID'nizi verdiniz. Bu ikisi de kapalı olabilir. Proceed'e basıyorsunuz. Burada direkt kredi kartına yönlendiriliyor. Stripe.com üzerinden yapılıyor ve işlemleri yapıyorsunuz. Bitti. Bu şekilde almış oluyorsunuz. Aylık, yıllık artık ne istiyorsanız, ne size uyuyorsa kullanabiliyorsunuz. Ben bu şekilde almıştım. Aylık bir şekilde devam ediyorum. Güzel kazançlar gelmeye devam ettiği sürece de burayı kullanmaya ben devam edeceğim. Ha bu arada şunu da söylemiş olayım. Bu partner borsalarla yaparsanız işlemlerinizi, yani oradan hesap açarsanız, ilk defa açıyorsanız, buradan açarsanız 2-3 aylık bildiğim kadarıyla Pro ve Unlimited ücretsiz olabiliyor. Hani %100 demiyorum ama promosyonları var şu an, veriyorlarmış. Aklınızda bulunsun yani onları da ücretsiz alma ihtimaliniz olabilir. Evet arkadaşlar, böyle yani bildiğiniz ChatGPT'nin gücünü kullanıyoruz. Yapay zekanın gücünü kullanıyoruz ve %65 kazanabiliyoruz. Neden? Çünkü bütün verileri tarıyor. Tarihi verileri tarıyor, hepsine bakıyor, indikatörlere bakıyor. Bunların hepsiyle bize bir şey söylüyor. Senin benim manuel olarak göremeyeceğimiz bütün o stratejileri görüp ona göre bir şey uyguluyor ve bize bu bilgiyi veriyor. Biz ona inanırız, yaparız, işlem yapmayız. Bu bize kalır. %65 evet kazançlı. Gayet güzel bu. Hani artıda olduğumuzu gösterir ama bunun tam tersi de olma ihtimali var. Sonuçta bu bilgiyi veren bir robot, insan değil, duygusu yok. Sen soruyorsun, o veriyor. Aklınızda bulunsun. Umarım buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Ben gereken linkleri zaten her zamanki gibi aşağı koyacağım. Oradan yapabilirsiniz. Onun dışında tabii bu videoyu yararlı bulduysanız beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yine çekiliş de vardı bildiğiniz üzere. Gizli kelimeyi bulamadıysanız bir geçin videoya. Bakın, sonra bir daha gelirsiniz. Adımları tamamlarsınız ve çekilişe katılırsınız. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.